وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
Tağut, Allah'a isyan etmek ile beraber onun kullarını kendisine kul edinme gayretinde olandır. Bu ise şeytan, kahin, dini veya siyasi lider olabilir.
Şeriata hayır demek anayasal bir görevdir.
Anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Allah'ın indirdiği hükümlere muhalif olan ve onların yerine geçmek üzere hükümler icat eden,
Anayasa, devletle birey arasındaki ilişkilerin temel kurallarını belirleyen üstün bir kanundur.
Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almıştır.
Allah ve Resulü dışında kendisine muhakeme olunan ve itaat edilen her kişi veya topluluk tağuttur.
Yetkililerimize şu anda başkomutan Cumhurbaşkanımızdır. Başkomutan. Ona itaat edilmesi farzdır.
أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُؤْمِنُونَ بِالْجِبْتِ وَالطَّاغُوتِ وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَىٰ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا.
Tağut kapsamına giren şeyleri ve insanların onlarla olan durumlarını göz önüne alırsak, insanların büyük bir çoğunluğunun Allah'a ibadet etmekten yüz çevirip tağutlara ibadet ettiklerini, Allah ve Resulünün hükmünden yüz çevirip tağutların hükümlerine itaat ettiklerini görürüz. İslam dini bu tağutlardan uzaklaşmadıkça ve onları tekfir etmedikçe gerçekleşmez.